Bir evlilik ne zaman bitirilebilir veya bir evlilik için boşanma seçeneği ne zaman ciddi ciddi masaya yatırılmalıdır? Bu konuyla ilgili düşüncelerimi ve tespitlerimi paylaşmak istiyorum. Bir işletme düşünün. Bu işletme size ait ve işletmeniz para kazandırıyor fakat zaman zaman zarar ettiğiniz de oluyor. Böyle bir işletmeyi kapatmak doğru değildir. Böyle bir işletmenin gelişebilmesi için eksikliklerini gidermeye odaklanmak gerekiyor ve sabırla yatırım yapmak gerekiyor. Ama bir işletme düşünün. Bu işletme yıllardır zarar ediyor. Hep zarar, zarar, zarar. Ve içeri girmişsiniz. Öyle ki evinize haciz gelmiş, işletmeyi kurtaramamışsınız. Eviniz gitmiş, arabanız gitmiş, gayrimenkulleriniz ne varsa elinizden gitmiş. Bütün bunları işletmenizi kaybetmemek için, firmanız kapanmasın diye bedel ödüyorsunuz. Ama firma halen zarar, halen zarar. Böyle bir firmayı eğer kurtaramıyorsanız ve bu firma sizi tüketmeye doğru gitmişse, sizi bitirecekse o zaman bu firmayı kapatma seçeneği masaya yatırılmalıdır diye düşünüyorum. Aynen onun gibi birçok evlilik biliyorum. Adı evlilik. Kağıt üzerinde evliler, evli diye geçiyor. Ama bu evlilik kurumu kutsal bir kurum olmasına rağmen, çok önemli bir toplumsal yapıyı teşkil etmesine rağmen kanser olmuş bir hücre gibi her gün zarar, zarar, zarar. Her gün eşlerin psikolojileri bozuluyor. Çocukların psikolojileri bozuluyor. Ev adeta bir cehenneme dönmüş. Kimse kimseyle doğru dürüst konuşmuyor. Yataklar aylardır, yıllardır yataklar birbirinden ayrılmış. Fakat el alem ne der diye, toplum nasıl tepki verir diye veya işte çocuklarım için diye veya ekonomik bağımsızlığım yok diye bu kurumu eğer ayakta tutmaya çalışırsanız ileride bedeli çok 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 daha ağır olur. Kim için? Sizin için. Kim için? Eşiniz için. Kim için? Çocuklarınız için. Uğrunda evliliği devam ettirdiğiniz çocuklarınıza bir cehennem ortamını sunduğunuz için çocuğunuzun daha büyük zararlara maruz kalacağını ileriki tarihlerde öğreneceksiniz. Kötü bir evlilik, zararlı bir ilişkinin çocuklara ve size oluşturacağı olumsuz etki daha fazladır. İşte böyle bir durumda eğer siz bütün seçenekleri elediyseniz, elinizden geleni yaptıysanız, her yolu denediyseniz bu durumda kurtuluş yoksa o zaman ayrılma seçeneğini masaya yatırmanız gerekiyor. Bu durumda artık bir cenaze var ortada. Kangren olmuş bir parmak var ortada. İnsanlar kendi parçasını kesip atıyorlar arkadaşlar. Kendi parmağını kesip atıyor. Kendi elini kesip atıyor. Yeri geldiğinde kolunu, bacağını kesip atmak zorunda kalıyor. Kim bacağını koparmak ister? Kim elini kaptırmak ister? Ama kangren olduysa yapacaksınız. Neden mi? Çünkü eğer parmağı vermezseniz ileride eliniz gidebilir, kolunuz gidebilir, hatta bütün vücudunuz gidebilir. İşte birçok evlilik her gün çocukları kangren etmiş, Anneyi kangren etmiş, babayı kangren etmiş. Her gün hastalıklar ilerlemeye başlıyor. Bedensel, psikosomatik dediğimiz hastalıkları başına almış gitmiş. Ama biz evliliğimiz devam etsin. Evliliğimizi görsünler. Ayrıldığımızı bilmesinler. Kol kırılır, yen içinde kalır. Bilmem daha başka bir sürü neden ve siz evliliği devam ettiriyorsunuz. İşte böyle bir evlilik arkadaşlar hastalık kaynağı bir evliliktir. Maddi manevi bütün hastalıkları kendine davet eden bir yuvaya dönüşmüşsünüz demektir. Eğer evliliği kurtarmak adına elinizden gelen her şeyi yapmışsanız, başka seçeneğiniz kalmadıysa onun bunun için ve ondan bundan dolayı bu evliliği devam ettireyim derseniz ileride içinde çıkılmaz, bedeli ödenmez problemlerle karşılaşabilirsiniz.